Türkiye'nin yerli ve milli hafif makineli tüfeği hazır. Adı KMG556. 36 farklı kalifikasyon testinden başarıyla geçti. Seri üretimine başlandı. Tüfek yeni yılla birlikte güvenlik güçlerine teslim edilecek.
Aşırı soğuk ve sıcakta, tuzlu su, yağmur ve çamurda hemen hemen tüm çevresel koşullarda çalışacak Mehmetçiğe sahada büyük katkı sağlayacak. KMG 556 yerli hafif makineli tüfek gelecek yıl güvenlik güçlerine teslim edilecek.
Türkiye'nin ilk 556 mm hafif makinalı tüfeği dakikada 950 atım yapabiliyor. Etkili menzili ise 600 metre.
Bu makinalı tüfek Türkiye'nin kalifikasyonu tamamlanan ilk 5.56 mm makinalı tüfeğidir. Tamamen yerli imkanlarla KALEKALIP mühendisleri tarafından geliştirildi. Bunu yaparken de tersine mühendislik şeklinde bir ürünün kopyalanması şeklinde değil, bizim kendi resimlerini oluşturduğumuz, kendi tasarımımız bir ürün. Tüm komponentleri yerli.
Seri imalatı başlayan silah 36 farklı teste tabi tutuldu. Çeşitli koşullarda 200 binden fazla atış yapıldı.
Bu silahla beraber hani Türkiye'nin hani yurt dışından almakta da zorlandığı ve çok belli başlı dünyada silah üreticilerinin üretebildiği bir silahı ülkemize kazandırmış olduk.
7,5 kilogram ağırlığındaki tüfeğin yakın zamanda 5,5 kilogramlık hafif bir versiyonu da olacak.
Araca montesi mümkün ama manga seviyesinde askerlerin taşıyıp operasyonda direkt aktif olarak da kullanabileceği bir silah.
Makineli tüfek ilk olarak Türk güvenlik güçlerine teslim edilecek. Ancak tüfeğe yurt dışından da talep olduğu ifade ediliyor.